Ay bir de Emine ablanın sarması, pancar sarması.
Pancar sarması mı? Sarma dolapta duruyor. Gelip yiyin.
Tamam. Tuğba. Afiyet bal şeker olsun bize.
Arkadaşlar bakın. Bunlar ziyafet çekiyorlar. Tabii ben mahrum kalır mıyım yukarıdan aşağı? Hemen attım kendimi yanlarına.
Hadi yiyin ye.
Sizler de izleyin.
Niye yemiyorsun? Bu dürümü kim açtı lan?
Ama çay içiyorum bakın, çay yapmışlar.
Niye?
Ya. Buyurun çıkın çıkın gelin. O kadar güzel ki hava sert değil ama.
Eline sağlık. Emeği geçenlerin.
Bir şey yok gülüm. Kendi karın içine gömün Emine'de.
Yetmedi yani benimki de yetmedi. Yetmedi bacım.
Belki de yetmedi.
Arkadaşlar görüyor musunuz çocukları?
Normalde bir şey giriyor ya.
Yeminle hayat çocuklara güzel gerçekten. Bir zamanlar biz de böyle çocuktuk işte. Bakın. Bakın bakın benim oğluma bakın. Yatıyor yere. Minnam benim o. Bak. Bunlar hepsi benim torunum. Bakın torunu yok mu diyorsunuz ya. İşte bende torundan bol bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Hepsi minnak minnak. Hepsi tatlı bakın.
Emine abla beni de meşhur yap.
Aha! İşte sitenin <laughs> komedyeni.
Emine ablanın en has komşusu benim.
Aynen. Komşularım gerçekten çok iyiler.
Tamam, bu kadar yeter reklam.
Hepsine teşekkür ediyorum. Bakın canlar. <laughs> Reklamlar bitmiştir. Ee, ama bunlar benim torunlarım işte. Bakın torun mu yok bende? Bir sürü torun var. Ay bak bak bir tanesi yuvarlanıyor yerde. <laughs> Evet canlarım. Çok güzel bir günden sizlere Ordu'dan kucak dolusu selamlar. Harika bir görüntü, manzara müthiş.
Çocuğu da çek evde.
Evet.
Peki e, e, beyler evde, bayanlar dışarıda.
<laughs>
Şey Tuğba.
Vallahi o kadar güzel, mutluluk verici bir şey ki biz bu karı çok bekledik canlar. En sonunda Rabbim bize bu karı gönderdi. Kızım! Şşt, şşt. <laughs> Bak işte benim karşı komşumun kızı. Emine teyze, Emine teyze nerede? İşte bakın. Ya. Bunlar benim canım işte. Mutluluk bunlar. Huzur bunlar.
Muhammed! Muhammed kaçtı Ömer! Ömer vurdu o!
<laughs> Ha? Hazal, Hazal. Haydi Hazal, haydi Hazal. <laughs> Bakın iş benim benim oğluma bakın bakın ağacın dibinde çok tatlı bu çok. Aha.
Muhammed kardeşini kaldır.
Muhammed çocuğu kaldırır mısın?
Oğlum kaldırsana kızı. Üstünü silkele.
<laughs> Haydi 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 haydi. Bakın bakın. Bak işte işte bakın benim oğluma bakın bakın. Aha, aha, aha. Minnam benim bu sarı pisim bakın.
Abilere.
Bakın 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 çam ağacının dibine yattı orada.
Daha artık hal de kalmamış ama vaz da geçmiyorlar. Öyle bir geliyor.
Yanaklar olmuş kıpkırmızı. Bakın. Hıh, hıh. Ben bunlara bitiyorum arkadaşlar. Bu ne çok tatlı.
İşte bunları yapıyoruz biz. Yani girdik boş durmadık yani.
O oğlum, bu kızım.
He? Kız! Çocuğuma kar atma. Çocuğa kar atmayın. Atmayın lan, çocuk temizliği yazık günahtır.
Ya daha benimkini temizleyecek.
Bu Tuğba komşumun ellerinden herhalde değil mi Tuğba?
Aha ben yaptım.
Evet.
Etmesinler zaten. Eve girmiyorlar.
Tamam mesai bitmedi.
Karan
Egemen.
Bakın kar tulumunu giymiş.
Çocuğu arabanın üzerine koyuyorsun, çekiyorsun.
O hepsinden küçük.
Niye uğraşıyor Egemen?
Evin arkasında oynuyorlar, bir ara çekeyim dedim.
Karanı arabanın üzerine koy, çek.
<laughs> Yüzü de dönmüyor. Ufacık değil mi?
Bakın arkadaşlar. Ağaçlar o kadar güzel olmuş ki. Muhteşem görüntü yok mu sizce? Vallahi bayıldım ben bu görüntüye. Ama ben bu karın içine giremem şimdi. Bayağı yüksek kar arkadaşlar. kırk santim vardır bu kar. Canlarım bakın bu ağacın dalları yukarı doğruydu. Aşağı dönmüş. Çok da güzel olmuş. Görüntü çok güzel. Bakın bakın. Ömür bunlar ömür. Bak. <laughs> Görüyor musunuz? Karın <laughs> boyu çocukların boyu kadar var. Allah'ım. Oğlum. Bakın. Hep evden çekmiştim. Bugün de dedim böyle aşağı ineyim de çekeyim. Hadi.
Silkelenmiyor. Çok kötü.
<laughs> Gördünüz mü arkadaşlar?
İçime girdi.
<laughs> Bakın arabalar kaybolmuş karın altında.
Bakın çardakta köpek var. Kendini şeye atmış. Sultan gel. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu o kadar tatlı ki. Parka hiç yabancı köpek koymuyor. Oranın şeyi o. Bekçisi oranın. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bahçedeki köpeklere. Bir sürü var onlarda. Bakın kargalar da ağaçların tepesinde. Şöyle. Muhteşem görüntü değil mi? Gel. Gelin haydi gel. Hı hı. Gökyüzü o kadar harika gözüküyor ki. Aha. <laughs> Evet, telefon ters döndü. Şu ağaçların muhteşemliğine bakın arkadaşlar. Sıra sıra. O kadar güzel gözüküyor ki. Görüyor musunuz?
Gelin gibi duruyorlar. Bir tek başı yok. Bakın arkadaşlar, bu bayan her gün bunlara yemek getiriyor. Bak şimdi. Onlar şimdi hepsi nasıl gidiyor bakın onların peşine. Kargayı görüyor musunuz? Onlar bile nasipleniyorlar. Bakın bakın. Hepsi toplanıyor şimdi bir araya. Bak bu da gidiyor, yemek zamanını hepsi biliyor. Bakın ben dünyayı gezdim dolaştım, bizim ekip dağılmamış. Evet arkadaşlar, Yusuf'u markete göndermiştim, geliyor. Ben de o arada videoyu yarıda bıraktım biliyorsunuz, aşağı indim. Heh. Bakın bakın. Bir de çay soruyor gel gelmez. Selamünaleyküm desene.
Selamünaleyküm millet.
<laughs> Arkadaşlar bu kiltan telini Yusuf.
Nasılsın?